Merhaba arkadaşlar, FİBROİDANNE kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size orijinal Look Look oyununu tanıtmak istiyorum. Videolarımın arasında olmadığını fark ettim ama çok sevdiğimiz bir oyun. İçerisinden kurallar kitapçığı çıkıyor. Şöyle bir kart destemiz çıkıyor ve çerçevelerin içine yerleştireceğimiz arkalı önlü bu kartlar çıkıyor. Şöyle ayıralım. Şu merkez kartımız, bunu ortaya koyacağız. Sonra bu kartları şunun içerisine yerleştireceğiz. Şöyle yapalım. Bunların hangi yöne geleceğinin çok bir önemi yok. Yani sürekli kart değiştirip oynayabilirsiniz. Yani yerini ezberleme gibi bir durumu olmayacak. Bu arada bunları dizerken Look Look'un faydası ne? Look Look dikkat gelişimi, konsantrasyon, birlikte oynama becerisi, algıda seçicilik gibi birçok bilişsel alana hitap ediyor. Oynanması da çok zevkli. Burada bir konuyu uyarayım. Bu oyunun maalesef çok fazla çakma diye tabir ettiğimiz yerli üretimi var. Fakat bu kalitede değil. Bu arada merkez kartı yanlış koydum. Şu merkez kart ortada olacak arkadaşlar. O yüzden bunu alırken orijinal kutu oyunu olmasına dikkat edin. Sitemizde %100 orijinaldir. Burada sahte ürüne hayır, orijinal ürün diye de ibare var. Neden? Çünkü görsellerin kalitesi düşük olunca çocukların dikkatini geliştirelim derken dikkatini dağıtabiliyoruz arkadaşlar. Bir de yani işin orijinalini aldığımızda ne oluyor? Daha uzun süreli kullanabiliyoruz. Yerli üretimlerde çok iyi olan bulduğumda ben de fiyatı uygunsa satmaya çalışıyorum ama artık ithallerle yerli üretimlerin çok bir fiyat farkı kalmadı maalesef. Şimdi oyun nasıl oynanıyor? Şimdi kartları şöyle yapalım. Ortaya koyuyoruz. Sırayla oynanacak iki veya daha fazla kişiyle oynayabilirsiniz. Şu kartı çevireceğiz. Bakın bu kartta şu görseli ilk bulan oyuncu look look deyip elini buraya kapatacak. Ve arkada L, O, K harfleri var. Look look yazan oyuncu oyunu kazanmış olacak. Şimdi kartları tanıtalım size.
Şöyle mesela şu kartımız yeşil ve mavi çerçeveli. Yeşil ve mavi çerçeveli olan kartlarda ortak olan simgeyi bulmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Bu ciddi dikkat gerektiren, konsantrasyon gerektiren, seçicilik gerektiren, seçici dikkati arttıran bir oyun. Şimdi şöyle bir bakıyorum ben de hemen hızlıca ne olabilir ortak diye. Video çekerken de bulabilirsem zaten aferin diyeceğim kendime. Örümcek var mı acaba? Ne kadar zor. Şöyle bakalım. Ortak şu. Bakın şu ve şu ortak. Biri büyük, biri küçük ama ortak. Çok ciddi bir dikkat gerektiriyor ve okullarda da oynatılan bir oyun. Mesela yine bu da aynı şekilde kırmızı ve yeşildeki ortak nesneyi bulacaksınız. Hemen şöyle bunları kapatayım. Size diğer kartları göstereceğim. Yine hoşunuza gidecek bir şey göstereceğim çünkü. Anne babaların, ebeveynlerin, benim de dahil böyle matematikle ilgili şeyleri var ya. Ya matematik olsun, matematik olsun diye size matematik. Sarı ve yeşil kartlardaki sayıların toplamı. Burada 7 var, burada 3 var. Hemen çocuk bunu çevirdiğinde zihinden toplayıp luk luk diyecek. 9 deyip luk luk diyecek arkadaşlar. Bunda toplama ve çıkartma işlemleri de var. Toplamaya geçelim. Şimdi çıkartma. Kırmızı ve mor. Kırmızı ve mordaki sayıları, yani büyük sayıdan küçük sayıyı çıkart ve hızlıca luk luk de kapat. İlk lukluğu yazan oyunu kazanmış olacak demiştik. Mesela şöyle simgeler var aynı zamanda. Nesne, simge. Bu hangi karttaysa mesela ben burada hemen gözüme çarptı, buldum. İlk luk luk diyen yine bu kartın sahibi olacak. Ve şöyle simgeler var. Yine bu da aynı şekilde kartların bir tanesinde ama bunu bulmak hız ve dikkat gerektiriyor, konsantrasyon gerektiriyor. En hızlı bulan yine kartın sahibi olacak. Ben şöyle bakıyorum hemen bulabilecek miyim diye. Kendimde o gücü bulabilecek miyim acaba? Çocuklar bu işte gerçekten iyiler zaten. Ve dikkatini geliştirmesini istiyorsanız çocukların bu oyunu mutlaka tavsiye ediyorum. Vallahi şöyle tek tek bakacağım ama bakalım bulabilecek miyim?
Evet, şurada. Bunu da bulmuş olduk. Oyunumuz bu şekilde ilerliyor. İçerisinde oldukça yeterli kart sayısı adedi ve hem toplama çıkartma zihinden yaptırabileceğiniz hem de uzun vadede kullanabileceğiniz, sizinle oynarken eğlenebileceğiniz bir oyun ve bunların yerini ezberleme gibi bir şansı yok. Bunlar her seferinde başkalarının içine yerleşiyor ve her seferinde değişiyor. Böylelikle bir sınıfta aldığınızda istediğiniz süre boyunca bu oyunu oynayabileceksiniz. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Ürünü satın almak isterseniz aşağıya linki bırakıyorum. Web sitemizden satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler.